Kardeşim iyi misin?
Yok bir şeyim, iyiyim.
Olur mu ya? Biri bir şey mi yaptı?
Yok bir şey kardeşim, sağ ol.
Kimse durduk yere ağlamaz.
Çek lan elini, dokunma bana.
Ablacığım ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir derdin varsa söyle.
Allah Allah, çattık ya. Yok mu kardeşim burada hiç kimse?
Dur lan, ne oluyor? Dur lan sana. Dur be. Kimsin lan sen? Dur be, sana ne oluyor kardeşim? Dur kardeşim be, beni yanlış anlıyorsun.
Kalk lan, kalk çabuk kalk.
Hayırdır ya? Ya kardeşim sen niye celalleniyorsun? Kız burada ağlıyordu, ben de yardım etmeye çalışıyorum.
Ulan şerefsiz. Sen burada her ağlayana yardım edeceksin böyle. Doğru mu kız? Yardım ediyordu sana.
Ya bak ben burada oturuyordum, tamam mı? Zaten derdim başımdan aşkın, bu da gelmiş benim başımda vır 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 bir şeyler anlatıyor. Yalnız da kalınca.
Ya kardeşim insanlık namına soru sorduk. Kötü bir amacım yoktu ki benim.
Bak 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 beyimize bak. Melek. Gel kız sen böyle. Çık git ama çık git.
Kimseye de yardım edilmiyor ve ne haliniz varsa görün.
Bak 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 şuna bak. İyilik meleği. Kızım senin gidecek bir yerin var mı bu saatte?
Var abi sağ ol, ben başımın çaresine bakarım.
Yok, ben bu saatte seni yalnız bırakmam. Benim arabam şurada. Nereye istiyorsan bırakayım seni.
Yok abi gerçekten sağ ol, valla gerek yok.
Yok, ben bu saatte bırakamam seni. Sapığı var, şeyi var, katili var. Hadi yürü, arabaya geçiyoruz. Hadi hadi yürü yürü. Nereye istiyorsan bırakacağım seni. Hadi.
Abi sağ ol, sana da zahmet oldu.
Yok canım ya. Ne zahmeti. <laughs> İstediğin yere bırakacağım seni işte.
Abi ben Üsküdar sapağına gideceğim, orada arkadaşlarım var. Oraya bırakırsan çok iyi olur.
<laughs> Bırakırız canım, bırakırız. Bu ne acelem? Şimdi yardım ettik sana da. Bunun bir karşılığı olmalı. <laughs>
Ya abi Üsküdar'a bırakmayacağım, sen beni geldin. Bana şurada yardım ettin. Ne karşılığı?
Şu kapıları kilitleyeyim de. Yardım ettim. Gecenin bu saatinde yardım ettim. <laughs> Alo. Babacım. Senin böbrek bulundu. 19-20 yaşlarında. Ameliyata giriyorsun. Hadi gözün aydın.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Aç kapıyı. Aç. Lan aç şunu.
Dur be dur, sakin ol. Şuna bak, Allah Allah. Alt üstü böbreğini alacağız. Hadi bakalım.